Evet arkadaşlar, iki doğal sayının ortak bölenleri ile ortak katları soru an, ders anlatım videosuna hepiniz hoş geldiniz. Şimdi arkadaşlar önce önce ortak böleni anlatalım. Ortak bölen. İki doğal sayının aynı bölenlerine ortak bölen denir. Ne demek yani arkadaşlar? Adı üstünde benim <clears throat> iki tane doğal sayım var. Bu ikisini de bir tane sayı ikisini de bölebiliyor. Mesela on ile altıyı ele alalım. Şöyle on ve altı. onu bölen sayılar hangileridir arkadaşlar? onu ikiye bölebilirim. onu beşe bölebilirim. onu bire bölebilirim. onu ona bölebilirim değil mi? Peki altıya bakalım arkadaşlar. altıyı bire bölebilirim. altıyı ikiye bölebilirim. altıyı üçe bölebilirim. Ve altıyı altıya bölebilirim arkadaşlar. Bakıyoruz. İkisini de aynı, yani ikisini de bölen sayılar hangileri arkadaşlar? Bakın. bir hem onu bölüyor hem de altıyı bölüyor. Değil mi? iki hem onu bölüyor hem de altıyı bölüyor. Başka ikisini ortak bölen var mı? beş hem altıyı hem de onu bölüyor mu? Onu bölüyor ama altıyı bölmüyor. on on onu bölüyor ama altıyı bölmüyor. üç üç altıyı bölüyor ama onu bölmüyor. altı altıyı bölüyor ama onu bölmüyor. Nedir arkadaşlar? bir ve iki değil mi? Biz bu bir ve ikiye on ve altının ortak bölenidir diyeceğiz arkadaşlar. Anlaştık mı? Basit olarak bu şekilde anlatmak isterim. on ve altıyı aynı anda bölen, yani ortak bölen, ikisini de bölebilen sayılar bir ve ikiymiş arkadaşlar. Şöyle bir örnek daha çözelim. Örnek. Örneğimiz ne olsun arkadaşlar? Örneğimiz yirmi dört ve otuz altı sayılarının ortak bölenleri nedir?
nedir? Bakıyoruz arkadaşlar. Önce yirmi dört sayısını yazıyorum. yirmi dört sayısı ikiye bölünür, bire bölünür mü? Evet. ikiye bölünür mü? Evet. üçe bölünür mü? yirmi dört. Evet. dörde bölünür mü? Evet. beşe bölünür mü? beşe bölünmez. altıya bölünür mü? altıya da bölünür. yediye bölünür mü? Bölünmez. sekize bölünür mü? Bölünür. dokuza bölünmez. ona bölünmez. on bire bölünmez. on ikiye bölünmez. on ikiye bölünür. on ikiye bölünür ve yirmi dört sayısı yirmi dörde bölünür. Demek ki neymiş arkadaşlar? yirmi dört sayısının bölenleri bir, iki, üç, dört, altı, sekiz, on iki ve yirmi dörtmüş. Peki diğer sayımıza bakalım arkadaşlar. Diğer sayımız neydi? otuz altı değil mi? otuz altı sayısına bakalım arkadaşlar. otuz altı bire bölünür. otuz altı ikiye bölünür. otuz altı üçe bölünür. otuz altı dörde bölünür. otuz altı beşe bölünmez. altıya bölünür. otuz altı yediye bölünmez. sekize bölünmez. dokuza bölünür. otuz altı ona bölünmez. on bire bölünmez. on ikiye bölünür. otuz altı on sekize bölünür ve otuz altı otuz altıya bölünür. O zaman otuz altının bölenlerini de yazacak olursak arkadaşlar bakın. otuz altı bir, iki, üç, dört, altı, dokuz, on iki, on sekiz ve otuz altı. otuz altının bölenleri bu şekilde, yirmi dördün bölenleri de yukarıda yazıyor. Bakıyoruz arkadaşlar. bir. Her ikisini de bölüyor mu? Bölüyor. iki. Her ikisini de bölüyor mu? Bölüyor. üç. Her ikisini de bölüyor mu? Evet, her ikisinin böleninde, böleninde de üç var. dört. Her ikisinin böleninde de var. altı. Her ikisinin böleninde var arkadaşlar. sekiz. yirmi dörtte var ama otuz altıda yok. on iki. on iki her ikisinde de var arkadaşlar. yirmi dört. yirmi dört yok. on sekiz. on sekiz yok. otuz altı da yok arkadaşlar. Bakın demek ki yirmi dört ve otuz altı sayısının ortak bölenleri bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört, altı, on iki ve başka da yokmuş arkadaşlar. Demek ki yirmi dördü de otuz altı da bölebilen sadece bu altı sayıymış arkadaşlar. Anlaştık mı? Ortak bölen bu demek arkadaşlar. Ortak bölenle ilgili biraz daha soru çözelim. Ortak bölenle ilgili biraz daha soru çözelim arkadaşlar pekişmesi açısından. Örnek kırk sekiz sayısı veya sayısı demeyelim de kırk sekiz ile kırk sekiz ile ne olsun? kırk sekiz ile yirmi sekiz sayısının sayılarının sayılarının ortak bölenleri nedir? kırk sekiz ile yirmi sekiz sayısının ortak bölenlerine bakalım. Önce kırk sekize bakalım arkadaşlar. kırk sekizi aldım. kırk sekiz bire bölünür. kırk sekiz ikiye bölünür. kırk sekiz üçe bölünür. kırk sekiz şöyle yazalım daha düzenli olsun arkadaşlar. kırk sekiz bire bölünür dedik. ikiye bölünür dedik. üçe bölünür dedik. dörde bölünür mü arkadaşlar? dörde de bölünür. Neden? Son iki basamağı dördün katıysa dörde bölünür değil mi? Bölünebilme kurallarından. E kırk sekiz dördü on ile çarptım kırk. dördü on bir ile çarptım kırk dört. dördü on iki ile çarptım kırk sekiz. dördün katı. beşe bölünür mü kırk sekiz? Bölünmez. altıya bölünür mü? Bölünür. Bölünebilme kurallarından neydi arkadaşlar? Bir sayı hem iki ile hem de üç ile bölünebiliyorsa bu sayı altı ile de bölünürdü. Bakın ikiye bölünmüş, üçe de bölünmüş. O zaman altıya da bölünür. kırk sekiz yediye bölünür mü? Bölünmez. kırk sekiz sekize bölünür mü? Bölünür. kırk sekiz dokuza bölünür mü? Bölünmez. Neden? Çünkü bölünebilme kurallarında neydi arkadaşlar? Rakamları topluyorum. Rakamları topluyorum arkadaşlar. Eğer ki bu rakamlar dokuzun dokuz veya dokuzun katıysa dokuza bölünüyordu değil mi? dört ve sekizi topladım. Ne yaptı? on iki. on iki dokuzun katı mı? Değil arkadaşlar. O yüzden kırk sekiz dokuza bölünmez. ona bölünür mü? ona bölünebilmesi için birler basamağında sıfır olması lazımdı değil mi? Ama birler basamağında sekiz var. O yüzden ona da bölünmez. on bire bölünür mü? Bölünmez. on ikiye bölünür mü? Bölünür arkadaşlar. dört kere iki, dört kere on iki, kırk sekiz. on üçe bölünür mü? Bölünmez. on altıya bölünür. üç kere on altı kırk sekiz. yirmi dörde bölünür.
yirmi dört kere iki kırk sekiz ve kırk sekize bölünür arkadaşlar. kırk sekiz sayısının bölenlerini böldük. Şimdi bölenlerini gördük arkadaşlar. Şimdi yirmi sekiz sayısına bakalım. yirmi sekiz. yirmi sekiz bire bölünür mü? Bölünür. ikiye bölünür mü? Bölünür. üçe bölünür mü? Bölünmez. üç ile bölünebilme kural neydi? Rakamları topluyorum. üç ve üçün katıysa üçe bölünür. iki, sekiz daha on. on üçün katı mı? Değil arkadaşlar. O yüzden üçe bölünmez. dörde bölünür mü? Bölünür. beşe bölünmez. altıya bölünmez. yediye bölünür mü? Bölünür arkadaşlar. sekize bölünür mü? Bölünmez. dokuza bölünmez. ona bölünmez. on dörde bölünür. on dörde bölünür arkadaşlar ve yirmi sekize bölünür. Şimdi bakıyoruz. bir her ikisinin de böleni. O zaman ortak bölenlerinden biri bir. iki her ikisinde de var. iki. üç sadece kırk sekizde var. dört her ikisinde de var arkadaşlar. dört. altı sadece kırk sekizde var. sekiz sadece kırk sekizde var. on iki sadece kırk sekizde var. on altı sadece kırk sekizde var. yirmi dört ve kırk sekiz. Bunlar sadece kırk sekizde var. yirmi sekizde var mı? Yok. O zaman ne diyoruz arkadaşlar? kırk sekiz ile yirmi sekiz sayısının ortak bölenleri bir, iki ve dört arkadaşlar. Başka yok. üç tane. Anlaştık mı arkadaşlar? Anlaştıysak hemen bir sonraki örneğimize geçelim. Bir sonraki örneğimize geçelim arkadaşlar. Örneğimiz ne olsun? Örnek. Aşağıdaki sayılardan hangisi hem elli dördün hem de kırk beş sayılarının ortak bölenidir? A şıkkımız olsun, B şıkkımız olsun, C şıkkımız olsun ve D şıkkımız olsun arkadaşlar. A şıkkımız altı, B şıkkımız sekiz, C şıkkımız dokuz, D şıkkımız da beş olsun arkadaşlar. Bakıyoruz. Şimdi elli dört sayısına bakalım arkadaşlar. elli dört. elli dördün bölenleri nedir?
elli dört bire bölünür. ikiye bölünür. üçe bölünür. Neden? Çünkü beş ve dördü topladım. üçün katı. dörde bölünür mü arkadaşlar? dörde bölünmez. beşe bölünmez. altıya bölünür. Neden? Çünkü hem ikiye hem de üçe bölünüyor. O yüzden altıya da bölünür. yediye bölünmez. sekize sekize bölünmez. dokuz dokuza bölünür arkadaşlar. Başka? Başka arkadaşlar düşünüyorum. Ve yirmi yediye bölünür. elli dörde bölünür. Bu kadarı bizim için yeterli arkadaşlar. kırk beşe bakıyorum. kırk beş. kırk beş arkadaşlar bire bölünür. ikiye bölünür mü? Bölünmez. üçe bölünür mü? Bölünür. beş, dört daha dokuz. dörde bölünmez. beşe bölünür. altıya bölünmez. yediye bölünmez. sekize bölünmez. dokuza bölünür arkadaşlar. ona bölünmez. on beşe bölünür ve kırk beşe bölünür. Bakıyorum. Ortak bölenlere bakıyorum arkadaşlar. bir her ikisinde de var. üç her ikisinde de var. dokuz her ikisinde de var. Başka ortak yoktu. Yani neymiş arkadaşlar? elli dört ve kırk beş sayılarının ortak bölenleri ortak bölenleri bir, üç ve dokuzmuş arkadaşlar. Şıklara bakıyorum. bir yok şıklarda. üç yok. dokuz var. O da C şıkkı arkadaşlar. Anladık mı nasıl çözüyoruz, çözüyoruz soruları? Bu şekilde çözeceğiz arkadaşlar. Bölenlerini tek tek yazacağız. Ondan sonra ortak olanları işaretleyeceğiz. Doğru cevabı bulacağız arkadaşlar. Son bir örnek daha çözelim. Ondan sonra dersimizi bitirelim arkadaşlar. Örnek. Örneğimiz ne olsun arkadaşlar? otuz altı ile otuz altı ile on beş ve on beş olmasın arkadaşlar. yirmi bir sayılarının ortak bölen sayısı A olsun arkadaşlar. Şöyle farklı bir renkle yapayım da örnek şeyle karışmasın. A yirmi beş ile otuz beş sayılarının sayılarının ortak bölen sayısı B ise A artı B nedir? Şimdi soru bize şunu diyor arkadaşlar. otuz altı ile yirmi bir sayısının ortak bölen sayısını bulacağım. yirmi beş ile otuz beş sayılarının ortak bölen sayısını bulacağım. İkisini de toplayacağım arkadaşlar. Bakın. otuz altının ortak bölenlerini bir kere yazıyorum. otuz altı bire bölünür, ikiye bölünür, üçe bölünür, dörde bölünür, altıya bölünür. Başka? dokuza bölünür, on ikiye bölünür, on sekize bölünür ve otuz altıya bölünür. otuz altı. yirmi bir sayısına bakıyorum arkadaşlar. yirmi bir bire bölünür. ikiye bölünmez, üçe bölünür, yediye bölünür ve yirmi bire bölünür. Bakıyorum otuz altı ve yirmi bir sayıların ortak bölen sayısına. Bakın bir ikisinde de ortak. üç ikisinde de ortak. Başka ortak var mı? Yok. Demek ki yirmi bir ve otuz altı sayılarının ortak bölen sayısı ikidir arkadaşlar. Neden? Çünkü iki tane sayı var. Yani bir ve üç değil mi? Başka da yok. Diğer sayılarım ne? yirmi beş ve otuz beş. Bakın yazıyorum. yirmi beş ve otuz beş değil mi? yirmi beş ve otuz beş. yirmi beşi yazıyorum. yirmi beş beşe bölünür. Başka? Baştan başlıyorum. bire bölünür. beşe bölünür. Ve yirmi beşe bölünür. Başka bölünür mü? Bölünmez arkadaşlar. otuz beş sayısına bakıyorum. bire bölünür. beşe bölünür. yediye bölünür. Ve otuz beşe bölünür. Başka var mı? Başka yok. Ortaklara hemen bakıyorum. bir, ikisinde de ortak. beş, ikisinde de ortak. Başka var mı? Yok. O zaman ne diyorum arkadaşlar? yirmi beş ve otuz beş sayılarının Sayılarının ortak bölen sayısı ikidir. O da nedir arkadaşlar? bir ve beş değil mi? bir ve beş. Bana ne diyor arkadaşlar? otuz altı ile yirmi bir sayıların ortak bölen sayısı A diyor. E otuz altı ile yirmi bir sayıların ortak bölen sayısı iki değil mi? O zaman A eşittir iki. Başka? yirmi beş ile otuz beş sayılarının ortak bölen sayısına da ne diyor arkadaşlar? B diyor. yirmi bir ile otuz, yirmi beş ile otuz beş sayısının ortak bölen sayısına da B demiş arkadaşlar. B ne eşittir? B de ikidir. Değil mi? iki tane çünkü ortak bölenleri var. E bana A artı B'yi sormuyor mu arkadaşlar? A'yı bulduk. A iki, B de iki idi. Cevabımız dört olur arkadaşlar. Anladık mı? Bu soruyu neden çözdüm bu örneği? Size direkt demez yani otuz altı ve yirmi birin ortak bölenleri hangileridir? Böyle sorular da sorulabilir. Ama bu şekilde zor sorular da gelir arkadaşlar. Der ki şu iki sayının ortak bölen sayısı budur. Şu iki sayının ortak bölen sayısı da budur. O zaman bu iki sayının ortak bölen sayısıyla bu iki sayının ortak bölen sayısının toplamı nedir diye böyle soru da gelebilir. Ne yaptık? Önce iki sayının ortak bölen sayısını bulduk. bir ve üçtü. iki tane varmış arkadaşlar. Şu iki sayının da ortak bölen sayısını bulduk. bir ve beş diye iki taneymiş arkadaşlar. Ne yaptık? iki ikiden dört diye cevabımız geldi arkadaşlar.